Doğru markayla karşınızdayız sevgili izleyiciler. Bugün Bereket Döner CEO'su Sayın Muhammed Nezif Emek bizimle birlikte. Hoş geldiniz Nezif Bey programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Bereket Döner hakkında konuşacağız ama öncelikle sizi tanıyalım ve Bereket Döner ne zaman, nerede kuruldu?
Tabii. İsmim Muhammed Nezif Emek. 4 yıldır Bereket Döner'de görev yapıyorum. Toplam kariyer hayatım 20 yılı buldu. Gıda ile ilgili bütün faaliyet tecrübem Bereket Döner'de.
Evet.
Şu anda da devam ediyoruz.
Peki Bereket Döner ne zaman kuruldu?
Bizim başlangıcımız 1988 yılına gidiyor. Yönetim Kurulu Başkanımız 1988 yılında Beyoğlu'nda Havva Sokak'ta bir dükkanda bir dönerci ustası olarak bu faaliyeti başlatıyor.
Evet.
Ve 10 yıl boyunca bölgede dönerciliğimiz restoran ölçeğinde devam ediyor. 10.
Hı hı.
yıla 4 restoran, günde 1500 kilo döner satan, komşularına da döner üretip restoran ortamında satan bir marka haline geliyor.
Peki bu Bereket Döner'in etlerini siz kendiniz mi üretiyorsunuz?
Besi bu yıl başlayan bir faaliyet.
Evet.
Ancak bugüne kadar dış tedarikle sağladık. Anadolu'nun bölgelerinden etle ilgili bilinen Afyon, Kayseri, Konya, Tokat, Suluova gibi bölgelerden tedarik ediyoruz.
Hı hı.
Yüksek bir alım olduğu için tek bir tedarikçiyle çalışmak çok kolay değil.
Evet.
Ama temel hedefimiz önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde tüm tedariği kendi üretimimizden, kendi besimizden sağlamak.
Eti alırken, tedarik ederken nelere dikkat ediyorsunuz Bereket Döner olarak?
Bizim et tedarik sürecimiz en önemli kritik noktamız. Burada besi sürecinden başlıyoruz. Tedarikçilerimizin besi rasyonlarını, besi modellerini inceliyoruz.
Evet.
Uygun besi varsa, uygun ırkta hayvan varsa ön anlaşmayı yapıyoruz. Yani temel dönerin en büyük başlangıç noktası olan ette çok hassasız. Uygun ırk, uygun besili model üreten besi çiftlikleriyle anlaşıp kesim sürecini başlatıyoruz.
Hı hı.
Kesim sürecinde yine mezbahada bizim bir uzmanımız, müşahitimiz bizzat bulunuyor. Kesimden önce hayvanların bekletilme ortamını, kesen kişileri ve kesilecek ortamı inceliyor. Kesecek kişiyle yine her şeye rağmen tekrar bir helallikle ilgili ön bilgilendirme yapıyor.
Hı hı.
Hayvana eziyet etmeden hızlı kesim, tabii.
Evet, sizin helal sertifikanız da var, öyle değil mi?
Evet, helal sertifikamız var. Bütün kesimler elle olmak zorunda, besmele ile olmak zorunda ve bu bizim gözümüzün önünde olması gerekiyor.
Hı hı.
Onun için müşahitimiz bu ön bilgilendirmeleri yapıp kesim talimatını veriyor.
Kesim sürecinde hayvanların kesilmesi, temizlenmesi, depoya alınması, mühürüne kadar bütün süreci kontrol ettikten sonra helal şehadetnamesini imzalayıp bize ulaştırıyor.
Hı hı.
Ama satın alma süreci hala tamamlanmış olmuyor. Biz besi çiftliğinden hayvanları seçtik.
Hı hı.
Kesimhanede kesimini yaptık. Bu hayvanların erkek olması, genç olması, her türlü besi şartlarına uygun olması teyit edildi. Ancak mal kabul süreci daha devam ediyor. Mallar fabrikaya geliyor, kesilen etler. Bu tabii ki yol süreciyle daha çok ertesi günü buluyor.
Evet.
Burada veterinerimiz, gıda mühendisimiz, üretimle ilgili yetkililerimiz karşılama yapıyor ve bütün parçalar tek tek kontrol ediyorlar. Tüm süreç bizim gözetimimiz altında olmasına rağmen olası riskleri anlamak adına mühür teyidi, cins teyidi ve hayvanın yolda taşıma şartları kontrol ediliyor.
Hı hı.
Burada herhangi bir pH'ta bir değişiklik var mı? Araç ısısında, araç hijyeninde bir sorun var mı? Etin renginde ve randımanda bir sorun var mı? Tümü kontrol ediliyor. Bu kontrolden sonra veteriner hekimimiz kabul onayı verdiği anda satın alma gerçekleşmiş oluyor.
Peki bu nakliye sürecini siz mi organize ediyorsunuz?
Bunun iki alternatif var. Bizim yaptığımız da oluyor, tedarikçilerimizin de oluyor. Biz çok büyük bir et ticaretinde bulunduğumuz için çok güçlü tedarikçilerle çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Onların her türlü hijyen donanımına sahip araçları var. Yine biz o araçları yükleme ve boşaltma anında tekrar kontrol ediyoruz.
Hı hı. Peki Nezif Bey, üretim ve tüketim Türkiye'de ve dünyada nasıl et döner olarak soruyorum.
Et döner Türkiye'de tabii ki oldukça yaygın bir gıda. Dışarıda yenilen en çok tüketilen yiyecek döner.
Evet, değil mi?
Dünyada da çok güçlendi. Özellikle bu Avrupa'ya giden vatandaşlarımızın büyük katkıları var bu süreçte.
Hı hı.
Et döner dünyanın her yerinde artık yaygın bir gıda maddesi. Ancak et dönerle ilgili bereket döner olarak bizim bir kaygımız var. Et dönerin kimliğinin kaybından endişe ediyoruz.
Hı hı.
Onun için biz kendimizi misyon olarak Türk dönerinin dünyadaki sözcüsü ve savunucusu olarak tanımladık.
Evet.
Bunun nedeni de dünyada dönerle ilgili artık termin değişiklikleri başladı. Döner deniyordu. Araplar buna şavarma, aslında dönmek, çevirmek bunun Arapça karşılığıdır şavarma.
Evet.
Şavarma demeye başladılar. Bu şavarma büyüdükçe Arap ülkelerinde kıymadan yapılan dönerlere döner, yaprak etten yapılanlara şavarma denmeye başladı. Bu iyi bir başlangıç değildi esasında.
Evet.
Sonra Yunanlar Gyro adıyla yine dönerciliğe başladı. O kadar işi tabii büyüttüler ki Amerika'da 1970'lerde Gyro ocağı, yani bizim döner ocağımız Yunanlar tarafından 1970'lerde orada üretilip satılan bir ticari malzeme haline geldi.
Evet.
Şimdi bu son zamanlarda Taco Bell sandviçinden uzanarak bir baton dönerde yeni bir isim oluşmaya çalışıyor.
Hı hı.
Haliyle biz döner, şavarma, gyro, belki taco, belki başka bir isim, bu dönüşümü Türk döneri damgasıyla durdurmak ve bunun gerçek sahibi olarak bu kimliği elimizde tutmak istiyoruz.
Tüketim olarak bakınca bunu esprisini de yaparlar.
Evet.
Almanya'da yetişen çocuklar döneri Alman yiyeceği sanarlar. O kadar Almanya'da, Avrupa'da yaygın. Ben Amerika'da da bunun incelemesini yaptım.
Yaygın, evet.
Başka ülkelerde de dünyanın her yerinde yaygın. Ama bazı yerlerde yemekten sonra atıştırmalık, bazı yerlerde ana öğün, bazı yerlerde ara ara yenilen bir yemek olsa da çok ciddi bir yaygınlığı var. Bu da zaten Türkiye'de de, dünyada da restoranlaşma, üretim fabrikalarının, tesislerinin artmasıyla kendini gösteriyor.
Evet. Peki kaliteli döneri nasıl ayırt ederiz? Kaliteli dönerde olması gereken tat veya renk veya şekil olarak bize nasıl tarif edebilirsiniz?
Tabii. Esasında kaliteli döner demek, yapımı en kolay döner demek. İçinde doğal girdiler dışında hiçbir girdi olmayan, bildiğimiz klasik usulde yüzyıllar önceden gelen üründen bahsediyoruz.
Evet.
Dönerin işte bazı söylemlerde yok kıyması olması, yaprağı olması, esasında özü bu değil. Özü dönerin doğal olması. Nedir? Biz restoranlarımızda sattığımız dönerde bildiğimiz yaprak et kullanıyoruz.
Hı hı.
But beşli set denen etin en özel yeri. Onun için birinci bilgi, et iyi olacak.
Evet.
Yani etin iyiliği kesilen hayvanın ırkından, beslenme rasyonuna, bir de alındığı bölgesine.
Hı hı.
Onun için biz butun beşli set denen en özel yerini alıyoruz. Devam ediyoruz. İkincisi bunun içine giren diğer malzemeler. Bildiğimiz evde bir et terbiyesi gibi düşünün. Yoğurt, soğan, karabiber ve tuz kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bir yaprak dönerin ham maddesini bu 5 girdiyle yalnızca terbiye ediyoruz. Onun dışında hiçbir katkı koymuyoruz. Hiçbir su tutucu koymuyoruz. Hiçbir kimyasal koymuyoruz. Dolayısıyla en doğal, en klasik yöntemle döner yapıyoruz. Bu da dönerin lezzetinin şüphesiz en maksimum olmasının garantisi oluyor.
Hı hı.
Peki şekil olarak bakarsak, şimdi şekil dönerde özellikle üretici tarafında şekil daha çok katkılarla sağlanıyor. Dönerin şekli ne kadar güzel oluyorsa üretimde onu sağlamak biraz katkıların etkisiyle oluyor.
Hı hı.
Döner çok güzel şekilli olmak zorunda değildir. Tabii kesiminin çok güzel olduğu yerler biliyoruz, restoranlar. O biraz ustalık istiyor.
Evet.
Ama en güzeli dönerin şeklinden ziyade lezzetindedir. Lezzet de bu saydığım gibi doğallık dışında hiçbir şeye bağlı değildir. Doğal oldukça lezzetlidir. Lezzetli oldukça da zaten tüketici onun her türlü takdirini yapar.
Örneğin kıymadan döner de yapılıyor dediniz, siz de söylediniz.
Evet. Hı hı.
Peki izleyicilerimiz bunu nasıl ayırt edecekler? Yani yaprak döner diye sipariş ediyoruz ama fark etmiyor. Şimdi normal halk da onu ayırt edemiyor bazen.
Evet.
Nasıl ayırt edeceğiz onu?
Şimdi öncelikle en büyük doğru bilinen yanlış dönerin yapraklığı ne demek? Onu açalım.
Evet.
Şimdi restoranlarda bakarız, işte bazıları özellikle İskender'de kesildikçe kağıt gibi düşer.
Evet. Hı hı.
Döner esasında ne kadar kağıt gibi düşüyorsa çok özel dükkanlar haricinde, çok özel ustalıklar haricinde o kıyma döner demektir. Kıyma döner homojen bir dağılım gösterdiği için iyi de bir sıkıştırmadan sonra kestiğiniz zaman kağıt gibi düşer.
Hı hı.
O nedenle de İskendercilerde daha çok kıyma döner kullanılır.
Hı.
Dönerin içindeki kıyma oranı düşüp yaprak oranı arttıkça kesimdeki tek parçalı düşme şekli düşer, yok olur, azalır.
Evet.
Haliyle döner yaprağı çıktıkça bizim için daha düz yapılar oluşmayacaktır.
Hı hı.
Bir de burada yine ikinci bir yanlış algıyı düzeltmek isteriz. Kıyma döner sanki kötü bir döner gibi algılanıyor.
Hı hı.
Kıyma döner esasında gayet normal bir dönerdir. Kalite olarak belki sıralamada aşağılardadır ama bir sorun yoktur. Kıyma dönerin riski şuradan kaynaklanıyor. Kıymaya her şey katılabildiği için katkı, doğal olmayan içerik riski var.
Hı hı. Evet.
Yoksa döner kıyma da olabilir, yaprak da.
Evet.
Biz mesela bereket döner olarak 11 çeşit et döner üretiyoruz.
Evet.
%100 kıyma var, %60 kıyma var, %40 kıyma var, %20 kıyma var, %100 yaprak var.
Evet.
Kol ve but olarak ayırıyoruz. Haliyle dönerin esası kıymalık yapraklıktan ziyade önce doğallığı, temizliği, hijyeni ve kalitesi. Daha sonra kendi içinde bunlar sağlandıktan sonra sıralama yaparsak tabii ki kıyma en altta, yaprak oranı arttıkça da yukarı çıkar.
Hı hı.
Biz restoranlarımızda %80 but yaprak, %20 but kıymadan oluşan en özel, 30 yıllık en önemli tecrübemiz olan formülü kullanıyoruz.
Bereket döner olarak sadece et döner de aslında yapmıyorsunuz. Tavuk döner, köfte, başka neler var?
Evet.
Onları da bir sayar mısınız?
Biz öncelikle Bereket Döner'in toptan ve restorancı kimliğini ayırt etmek isterim.
Hı hı.
Biz restoran tarafında bilinen Bereket Döner şubeleriyle faaliyet gösteriyoruz. Burada az önce söylediğim tek tip döner satıyoruz.
Evet.
Ama diğer tarafta 4 ayrı kanalımız daha var. İhracat, bayi kanalı, monodistribütör kanalı ve kurumsal kanal.
Hı hı.
Burada da az önce bahsettiğim diğer 10 et döner tipi, tavuk ve somon döner ve köfte çeşitlerini satıyoruz.
Somon döner balık, öyle değil mi?
Somon, evet. Döner çeşitlerini et, tavuk ve somon döner diye ayırıyoruz.
Hı hı.
Biz geçmişte de inovatif kimliğimizle somon döner yaptık, deve kuşu döneri yaptık. Farklı farklı dönerler hep denedik.
Evet.
Bunların hepsinde de başarılı sonuçlar aldık. Şu an aktif olarak et, tavuk ve somon döner.
Hı hı.
Bunların tabii alt çeşitleri var ve köfte çeşitleri satıyoruz. Bildiğiniz birçok köfte çeşidi bizim fabrikamızda üretiliyor.
Evet.
Yine burada kendimizi ayırt etmek istersek, biz fabrikamızda yalnızca dana kullandığımız için erkek besi hayvanı ve genç, bizim köftelerimiz de haliyle çok fark edilir düzeyde üstün kaliteye sahip olarak tüketici beğenisini kazanmakta.
Hı hı. Evet. Peki Bereket Döner olarak 2016 yılı sizin için nasıl geçti ve 2017'den neler bekliyorsunuz?
Esasında 2016 yılında yine geçmişimizdeki her yıl olduğu gibi büyüdük.
Büyümeyle kapattık. Ancak 2016'da yaşanan darbe girişimi olsun, bombalı eylemler, terör eylemleri olsun bizim beklediğimiz büyüme hızını biraz yavaşlattı.
Hı hı. Evet.
Normalde biz 2016 yılını restorancılık yılı ilan edip yeni bir relansmanla Türkiye'ye tekrar Bereket Döner'in yeni yüzünü anons edecektik. Bu olaylar bu işi bu yıla erteletti.
Hı hı.
Biz büyüdük. Bütçelerimizin beklentisi düzeyinde olmasa da tatmin edici düzeyde büyüdük. Ama restorancılık yılını bu yıla ötelemek zorunda kaldık.
Evet.
İnşallah bugün de ulusal reklam kampanyamızda tüketicilerin karşısında oluyor olacağız.
Hı hı. Peki 2017'den ileriki zamanlardaki hedefleriniz neler?
Bizim bugüne kadar geçmişte de hep tecrübe ettiğimiz tekli yıllar en büyük büyüme yıllarımız oluyor. 2015'te çok ciddi bir büyüme sağladık.
Evet.
Restorancılıkta %50, toptan da %25 civarı miktarsal büyümeler sağladık. 2017'de bizim yine agresif büyüme yılımız olarak tanımlandı. Ve şu anda da Mart ayında da çok ciddi bir gidişat içerisindeyiz. Bu yıl restorancılık yılı olması hasebiyle hem restorancılıkta çok ciddi büyüme bekliyoruz, hem toptan da hem de ihracatta. Yani özetle bu yıl inşallah Bereket Döner'in en başarılı yılı olacak.
Siz Bereket Döner olarak aslında ilklere de imza atıyorsunuz ve ilk üretim izni alan firmasınız, öyle değil mi?
Evet. Evet, doğru.
Bu deneyiminizden bahseder misiniz?
Tabii yine bu bizim İstiklal Caddesi'ndeki faaliyetimize bizi geri döndürüyor. Biz 4 şubeye ama birçok diğer müşterilere sahip bir yapıya ulaştığımız zaman döner üretimi alanı bize yetmez oluyor.
Hı hı. Evet.
Ve yönetim kurulu başkanımız o zaman şöyle bir iddiada bulunuyor. Ben diyor döner fabrikası kuracağım ve tırlarla, kamyonlarla döner satacağım.
O zamanlar tabii hayal bu.
Tabii o zaman herkes çok hayalperest olduğunu iddia ediyor.
Evet.
Bunların gerçekleşmesinin mümkün olmadığını, dönerin klasik bir ürün olduğunu söylüyor. Ama bu inancıyla Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hayrettin Taşkıran 3 şubesini satıp buradan edindiği sermaye ile 1999 yılında Başakşehir'de bir döner fabrikası kuruyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu fabrikada çok ciddi satış miktarlarına ulaşıyor. Bu Türkiye'de ilk tescilli döner üretim fabrikasıdır.
Evet.
İlk hazır döner fabrikasıdır. Bu süreçte Türkiye'de dönerle ilgili Tarım Bakanlığı'nın mevzuatına bile ciddi katkıları olmuş bir faaliyettir. Bunun devamında biz birçok işte daha önce de söylediğim gibi deve kuşu döneri, somon döneri, deve etinden döner gibi döner denemelerini de yapan ilk firmayız.
Evet.
Bundan ayrı biz 1999 yılında dönerciliğe başladık ama Beyoğlu'nda 1050 kiloluk tek bir baton dönerle en büyük döner rekorunu da kırdık. O dönem Bereket'in de bilinirliğine ciddi katkısı oldu.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunun dışında işte şimdi farklı iş modelleriyle özellikle restorancılık yatırımında çeşitli ilklerle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Biz hep kendimizi inovasyonu öne alan, her şeyin ilki olma arzusuyla yürüyen bir firma olarak tanımladık. Bu aşkla da bunu yapmaya devam ediyoruz.
Evet. Sizin yurt dışında şubeleriniz var mı peki?
Şu an Kosova'da bir şubemiz var.
Nerelerde var, varsa? Hı hı.
Riyad'da bir üretim tesisi bu hafta tamamlandı. Yani üretim devam ediyor ama bu hafta artık deneme süreci her şey tamamlandı.
Evet.
Normal üretim onayına geçtik.
Evet.
Önümüzdeki ay Taif'te tamamlanan ikinci yurt dışı şubemizi açıyor olacağız. Bu şube de geçen yıl tamamlandı. Ama ülke onaylarından dolayı işte en son personel izni, dışarıdan personel getirme iznini bekliyoruz.
Hı hı.
İnşallah açacağız. Bu yıl iki aktif şubeye en az iki belki üç yeni şube ekleyerek bu yılı 5 yeni yurt dışı şube, toplam 5 yurt dışı şubesiyle kapatıyor olacağız. Yurt dışında hedefler büyük. İnşallah sonrasında çok daha hızlı ciddi sayılara ulaşacağız.
Hı hı. Evet, inşallah. Peki Türkiye'de nasıl şube durumunuz?
Türkiye'de biz 2016 yılını 99 şubeyle kapattık.
Evet.
Bu yıl 50 yeni şube açmak için ciddi çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim hızlanmamızda en büyük katalizör bereket döner durak konseptimiz. Çok akıllı bir konsept, mobil, taşınabilir, yatırımı çok düşük, yatırım geri dönüşü çok kısa olan bir model.
Evet.
Ondan yalnızca bu ay Mart ayında 10 yeni durak piyasada olacak. Dolayısıyla bu yıl biz çok ciddi anlamda bir büyüme içerisinde oluyor olacağız. Bu yılı 150 yeni, toplam 150 bereket dönerle kapatmış olacağız sadece yurt içi için.
Hı hı. Evet. Peki döneri en çok hangi ülkeler tüketiyor?
Dönerin tabii ana vatanı Türkiye. Bunun tartışmasız üstünlüğü ortada.
Evet.
Ama Almanya'da çok büyük, Avrupa'da çok büyük.
Hı hı.
Arap ülkelerinde ciddi bir tüketim var. Bunun sıralamasında endüstriyel taraftan bakarsak kesinlikle Avrupa, Türkiye'den sonra.
Evet.
Endüstriyelde Türkiye'den de önce. Normal hakkıyla tüketimde Türkiye, yaygın tüketimde de büyük ihtimal Arap ülkeleri diyebiliriz.
Evet.
Amerika ve Rusya pazarı ve Çin pazarı bu konuda hala çok ciddi fırsatlar barındıran bölgeler.
Hı hı. Yurt dışında dönere nasıl bir talep oluyor?
Şimdi döner çok ilgi çeken bir ürün. Bir de yurt dışında tabii kıyma döner ağırlıklı olduğu için ülke mevzuatlarında da soya kullanımı serbest, beyaz etle kırmızı et karıştırılabiliyor.
Evet. Evet.
Avrupa'da hindi etini kırmızı et sayıyor. Birçok karışımdan oluşuyor. Bunlar tabii ki soslarla zenginleştirilmiş.
Hı hı.
Döner yurt dışında daha çok sosla tüketilen, öyle ki lahmacun arasında döner tüketimi var.
Evet.
Birçok versiyonu var ama genel olarak döner çok beğenilen, artık bir etnik yemek olmayıp da global bir yemek olma yönünde ciddi ilerleyen bir ürün.
Evet, çok doğru. Franchising veriyor musunuz? Türkiye'de ve yurt dışından talepler oluyor mu? Bu franchising hizmetleri hakkında da bahseder misiniz, bilgi verir misiniz?
Tabii ki Bereket Döner ana faaliyeti döner üretimi, döner ve köfte üretimi, süt ürünleri ve besi çiftliği. Restorancılık modelimiz ise tamamen franchising sistemiyle çalışıyor.
Hı hı.
Bizim şu an Bereket'e ait 5 şubemiz var. Ancak bunlar daha çok eğitim amaçlı açılan, daha sonra da yine yatırımcı talebine göre devredilecek şubeler.
Evet.
Onun için tam %100 bir franchising sistemine sahibiz. Yurt dışında bölgesel veriyoruz. Hani bir ülkenin ya da bir bölgenin master franchise olarak veriyoruz. Tekil şube vermeyi çok uygun görmüyoruz.
Evet.
Talebe göre değerlendirilebilir şeyler bunlar. Yurt içinde de franchising sistemimiz devam ediyor. Biz franchising modelinde 3 katmanlı bir kontrol sistemine sahibiz. Birinci katmanda yatırımcıyı analiz ediyoruz. Yatırımcının önce kişisel tecrübesine bakıyoruz. Bu işe uygunluğunu analiz ediyoruz.
Hı hı.
İkincisi sermaye yeterliğine bakıyoruz. İş başladıktan sonra sürdürülebilirliğini sağlamak çok önemli. Üçüncüsü işe ilgi. Döner işinde tabii gıda, restorancılık zor bir iş olduğu için işe ciddi anlamda zaman ve dikkat ayıran bir yöneticiye, bir ortağa, bir menfaat tarafına ihtiyaç var.
Evet.
Onun için yatırımcının böyle bir profil olup olmadığını ya da böyle bir profilde çalışan bulup, yönetici bulup bulamayacağını anlıyoruz. Bu aşamadan sonra hepsi onaylanırsa lokasyon analizine geçiyoruz. Lokasyonda da bizim cephe kurallarımız var. Cephesine göre işte ekspres öneriyoruz, alakart öneriyoruz, klasik modelimizi öneriyoruz.
Hı hı.
Cephe ile ilgili, mimari konseptle ilgili aşama geçildikten sonra sözleşme ve uygulamaya geçiyoruz. Bize başvuran bir aday 45 gün içerisinde dükkanını hizmete açabiliyor.
Hı hı. 45 günde her şey tamam bir şekilde açılabiliyor, öyle değil mi?
Dükkan açılıyor. Evet. Evet ama durak konseptimizde başvuran durak hazırsa hemen ertesi gün bu konsepti kullanıyor olabilir.
Hı hı. Peki diyelim ki franchising verdiniz. O firmayı siz sürekli denetliyorsunuz değil mi? Yani o bayiyi denetleme de size ait.
Evet. Tabii bizim tabii ki franchising versek de her ne kadar karşıda bir müteşebbis olsa da orada bizim markamız var ve tüm yönetim bizim tarafımızdan gerçekleşiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Tam tedarik sağlamak zorunda, %100 müşteri memnuniyeti odaklı davranmak zorunda her şubemiz ve her türlü konuda fabrikamıza, merkezimize geri bildirim yapmak zorunda. Dolayısıyla biz bunları ciddi bir denetimle sağlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle akademimiz yatırımcıyı ve bütün ekibini açılmadan önce eğitimden geçirir.
Hı hı.
Açıldıktan sonra bir hafta ile 2 hafta arası restoranda bizzat bulunur ve uygulamalı eğitimi ve son pekiştirmeleri yaparız.
Evet.
Ondan sonra biz çekiliriz. Her 8 restorandan sorumlu bir operasyoncumuz vardır. Bunların bütün mesaisi bu şubelerin faaliyetinin denetlenmesi, desteklenmesi ve yönlendirilmesiyle geçer. Bundan ayrı doğrudan bana bağlı bir denetçimiz ve onun ekibi vardır. Restoranlar sürekli denetimden geçer. Bundan ayrı dışarıdan bağımsız gizli müşteri firmamız vardır. Rutin olarak bütün şubelerimiz denetlenir ve bize raporlanır. Yine bundan ayrı global bir laboratuvar firmasıyla anlaşmamız var. Onlar da hijyen olarak yine rutin denetimler yapar ve bize raporlar.
Hı hı.
Bunların hepsiyle birlikte müşteri hizmetleri departmanımız müşteri şikayetlerini ve NPS analizlerini yapar, restoran performansını ölçer. Hepsine göre de restoranlarla faaliyetler denetlenmiş olur. Biz bu sistemde bu yıl bir şubemizi kapatmak zorunda kaldık. Bu sistemdeki eksiklikleri ve aksaklıklarından dolayı sistem dışarısına çıkardık.
Hı hı. Evet. Nezih Bey, markanızın Bereket Döner'in marka olarak almış olduğu ödül var mı?
İlklerin markasıyız.
Evet.
Ben 4 yılına bizzat şahidim. 5. yılına başlıyorum. Benim bulunduğum dönemde tüketici beğeni ödülü aldık. 2016 yılında Marketing Türkiye'nin çalışkan markalar araştırmasında, 2016 yılının en çalışkan markaları araştırmasında McDonald's ve KFC'den sonra 3. olduk. Yani biz o araştırmadaki birinci ulusal marka olarak bir dereceye girdik.
Evet.
Ama geçmişimizde de bizim bir plaket, bir ödül dolabımız var.
Hı hı.
İçi bayağı dolu. Geçmişte de çok ciddi ödüller olduğuna eminim.
Evet. Nezih Bey, rakiplerinizden sizi ayıran en önemli özelliğiniz nedir ve nasıl sıyrılıyorsunuz rakiplerinizden?
Tabii. Öncelikle rakip tanımını biraz netleştirmek isteriz. Biz Bereket Döner olarak helal ve güvenilir gıda deyince akla gelen firmalardan olma vizyonuyla hareket ediyoruz. Onun için bizim için rakip insanlara sağlıksız yiyecek satan firmaların tamamıdır.
Evet.
Döner satan markalı firmaların hepsini biz sektörde meslektaş, sektör arkadaşı olarak tanımlıyoruz. Bizim için rakip sağlıksız gıda satan herkestir ve bunların hepsiyle mücadele için ciddi bir emek veriyoruz.
Hı hı.
İnsanların beslenmesiyle ilgili bu kadar önemli bir vazifede biz sektörde bu kaliteli firmaların, sağlıklı yiyecek satan firmaların güçlenmesi için her türlü desteği veriyoruz. Örnek olarak bir döner firması, restoran zinciri bizim toptan müşterimiz olarak bizden döner alabilir.
Evet.
Biz sağlıklı ürünlerimizin daha çok yayılması için her türlü firmaya kapılarımızı açıp ürünlerimizi sunmakla ciddi anlamda bir mücadele içerisindeyiz ve bu konuda da ciddi müşteri portföyüne sahibiz.
Şimdi çok da büyük bir pazardasınız aslında, döner pazarı. Az önce de söylediğiniz Yunanistan'da ayrı, Avrupa'da ayrı tanımlanıyor. Peki bu pazarda ayrılabilmek için nasıl bir reklam çalışması yapıyorsunuz?
Biz az önce de belirttiğim gibi 2016 yılı bizim restorancılık yılımız idi. Sonra öteledik. Biz bu yıl sağlam bir kampanyayla çıkıyoruz. Geçen yıl yapacağımızı bu yıla ötelemiş olarak. Biz %100 anne onaylıyız diyoruz. Çünkü annelerin çocuklarının sağlıklı beslenmesini istediğini, önemsediğini biliyoruz.
Evet.
Biz bunu destekliyoruz. İnsanların ne yediğine dikkat etmesi gerektiğini çok ciddi anlamda savunuyoruz. Ve bunun için %100 anne onaylı sloganıyla, gerçek etten gerçek döner şeklinde bir yeni bir ikinci bir sloganla Ulusal reklam kampanyamızı başlattık.
Evet.
Bu yıl daha yaygın, çok ciddi anlamda reklamlarımızla tüketicilerimizin karşısında olacağız.
Şimdi sağlık ve anne onayı demişken piyasada çok da ucuz dönerler var aslında. Bunlara ne söylemek istersiniz?
Her şeyin, her ürünün bir değeri vardır. Biz tüketicilerin fiyatları analiz ederken ürünün değerine dikkat etmesi gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Yani bir kilo dönerden bir porsiyon dönerin, bir kilo etten bir porsiyon dönerin hesabını yapmaya çok gerek yok. Çünkü sonuçta bir döner restoranda satıldığı zaman insanlar 100 gram 15 lira, 17 lira, 20 lira derken yarım kilo et fiyatına geldiğini muhakeme ediyor.
Evet.
Aslında bu çok doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Çünkü 100 gram et aslında 200 gram yaklaşık çiğ etten oluşur.
Evet.
Pişince fire verdiği için. İki, bunu satan restoranın kirası, personeli birçok kalem giriyor.
Evet.
Haliyle bunlara bakmak yerine bence bilinen kaliteli markaların fiyat skalalarına bakıp oradan yorum yapmak lazım.
Hı hı.
Şunu da söylüyorum, özellikle tavuk dönerde belli fiyatlara kadar düşülebilir.
Evet, 1 liraya 2 liraya değil mi?
Yani 1 liralar belki çok ciddi iddialı ama belki 3 liraya 4 liraya bile ekmek arası tavuk döner alınabilir.
Evet.
Burada önemli olan bu tavuk dönerin hangi markadan alındığının teyidi. Çünkü tavuk döner fiyat olarak, çiğ olarak satış fiyatından baktığımız zaman bir 50 gram pişmiş tavuk döner 3 liralara 4 liralara çok rahat satılabiliyor markasız restoranlarda.
Hı hı.
Haliyle biz tüketiciler olarak fiyatı marka kalitesiyle ve güvencesiyle pekiştirmek durumundayız.
Hı hı.
Ve bir isimsiz restorana gittiğimiz zaman bu dönerin nereden alındığını, hangi markaya ait olduğunu sorgulamamız gerekiyor. Ve özellikle altını çok ciddi anlamda çizerek söylüyorum. Büyük bilinen çok güçlü markalar, böyle 200'er 500'er kilo döner satanları istisna tutarak söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Ben bu döneri bu dükkanda hazırladım diyen hiçbir yerden döner yenmemesi gerekiyor. Çünkü döner doğası itibariyle fabrikasyon, yani fabrikasyondan kastım hijyenik ortamda, hijyen kurallarına uygun bir şekilde ortam ısısı dengelenmiş bir şekilde hazırlanması, dondurulması ve döner ocağa girene kadar soğuk zincirin bozulmadan saklanması gerekir.
Hı hı. Evet.
Eğer dükkan ortamında takılan bir döner ocağa konup yenilirse içeride ciddi bir mikrobiyolojik üreme oluşuyor. Ve tavuk dönerde bu öldürücü olacak kadar tehlikeli, et dönerde de mide bozması ve zehirlenmeye gidecek kadar riskli bir durum. Onun için biz öncelikle küçük dükkanlarda ben taktım, benim taze dönerim algısından artık kurtulmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Taze döner diye dükkanlarda takılan algı doğru bir algı değildir. Döner endüstriyel olmalıdır. Her türlü hijyen kontrolünden geçmeli ve donuk olarak restorana ulaşmalıdır. Tüketicilerimizin buna dikkat etmesi çok önemli.
Evet. Nezih Bey, bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize ne mesaj vermek istersiniz?
Tabii ki.
İnsanların yemesine çok dikkat etmesi gerekiyor. Son zamanlarda Tarım Bakanlığımız maalesef işte içinde domuz kullanılan, jelatin kullanılan birçok gıda firması, üreticisi açıklıyor.
Evet. Evet.
Çok dikkat etmeliyiz. Ne yediğimizi bilmeliyiz. Çünkü kişi yediğinin eseridir. Bu söze dikkat ederek biz yediğimiz her şeye, vücudumuza giren her gıdaya ciddi anlamda dikkat etmeliyiz. Bu sadece döner değil, bütün gıda maddeleri için. Çünkü bu bizim hayatımızın tamamının şekillenmesindeki ana altyapıdır. Özellikle bunu tüketicilerimize bildirmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bir Doğru Marka programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar TGRT Euro ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.